Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapıyorum. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumaları ile karşınızdayım. Bu videomda Akrep Burcu'na niyetle anın enerjisinde zamansız zamana hemen şimdi şu anda aşk, ilişkiler ve evlilik alanlarında duymanız gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, farkına varılması gereken gündemler, potansiyeller nelermiş onlara bakacağız. Bu videoyu zamansız zamana niyetle çektiğim için ne zaman denk gelirseniz enerjim o zaman alanınızda aktif olacaktır. İster 3 ay sonra açın izleyin, ister 3 yıl sonra denk gelin. Hiç önemli değil, izleyebilirsiniz. Enerjim o günün şartlarında aktif olacaktır. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bu konu çok önemli. Bütün videolarımda bu cümlemi tekrarlıyorum. Çünkü uyan da olacak, uymayan da olacak. Kimseye özel açılım yapmıyorum burada. Kolektif ortak alanda ne varsa, 1000 kişi izliyorsa o 1000 kişinin ortak alanında ortak gündem, en baskın gündem ne ise bu alana yansıyan enerjiler, gündemler de o şekilde oluyor. Bunu bu şekilde alıp kabul edin ya da uymayanları iptal edin. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti.taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Ayrıca aylık değişim dönüşüm rehberliği veya bireysel alfa biyoenerji seansı almak isteyenler de Instagram d.unal.tr sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Ve akrep burçlarına niyetle, anın enerjisinde zamansız zamana niyetle duymanız gereken aşk, ilişkiler ve evlilik alanıyla ilgili mesajlar nelermiş, bunlara bakıyoruz. Meleklerimizden de bir tavsiye alalım. Bu alanlarda bize nasıl bir tavsiye verecek meleklerimiz? Hemen kartımızı seçelim ve bize doğru rehberliği verecek kelimelerin, cümlelerin akmasına niyet edelim. Akrep burçları, oh çok güzel, aşıklar kartıyla açıyoruz. Umarım burası da öyle devam eder. Çok güzel. Akrep burçları harika enerjiler. Hem güçlendiğiniz, aşkı, bolluğu, bereketi, parayı İmparator kartıyla beraber bu forma gelen akrep burçlarının olduğunu görüyorum. İnanılmaz güzel enerjiler var.
Aşıklar kartıyla beraber hayatınızın aşkına rastlayabileceğiniz, kelimeyi bir türlü söyleyemedim, rastlayabileceğiniz, onunla karşılaşabileceğiniz, gerçekten tutku dolu bir ayın içerisine giriyor olabilirsiniz. Çok acayip bir yağmur ve şimşekler, gök gürültüleri başladı Ankara'da şu anda. Ve evlilikleri içerisinde, devam eden ilişkileri içerisinde, birbirlerinin varlığında bambaşka yönlerini keşfeden akrep burçları da olacak. Şu ana kadar partnerinizde keşfetmediğiniz birçok yönü keşfedip ona tekrar tekrar aşık da olabilirsiniz. Aynı zamanda ay boyunca bu kartın etkisiyle beraber son derece çekici olacağınız, güzelleşeceğiniz, gençleşeceğiniz, dinçleşeceğiniz bir ayın da içerisine giriyorsunuz. Bu bir aylık süreçte akrep burçları adeta ışık saçacaklar. Işıltınız dışarıdan gözükecek. Bu pozitif enerjiniz, bu yükselen titreşiminiz dışarıdan fark edilecek. Ve bu güç kartı her alanda bolluk, her alanda özgüven, her alanda neşe, sevgi, coşku. Aynı zamanda yalnız bu kartın bir uyarı özelliği var. Egoyu da yükselten, egoyu da şişiren bir kart geldi, İmparator kartı. Bu alanlarda dikkatli olmak gerekiyor. İlişkilerimizde zihni ve egoyu fazla kullanma, kendimize olduğumuzdan daha fazla değerli gösterme çabası içerisine girme gibi bir takım tuzakların içine de çekebilir. Ama o tuzaklara düşmezseniz, mütevazi bir şekilde bu gücünüzün farkında olursanız, bu bolluğun, bu neşenin ve size lütfedilen bu güzellikleri mütevazi bir şekilde alıp kabul ederseniz çok güzel enerjiler var. Burada sezgilerin arttığını görüyoruz. İlişkilerinizde, bu ikili ilişkileriniz olur, partnerinizle olur, evlilik ilişkilerinde olur. Sezgilerinizin arttığı, kalbinizin sesini daha çok duyduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Ancak şöyle de bir uyarım da var. Korkularınızın da aşk, ilişkiler ve evlilik alanındaki korkularınızın da görünür olacağı, açığa çıkacağı enerjiler de mevcut. Aslında bu bir yandan da fırsat oluyor bizim için.
Çünkü korkular açığa çıkmadığı, farkındalığa çıkmadığı sürece temizlenmesi mümkün değil. Bu açığa çıktığını fark ettiğiniz korkularınız, bakış açılarınız olursa bu alanlarla ilgili aşk, ilişkiler ve evlilikle ilgili negatif bakış açılarınız, düşük frekanslı enerjiler ya da korkular açığa çıkarsa bu aynı zamanda sizin için bir fırsat olacaktır. Bu alanın temizlenmesi ve bu alanda bir farkındalık çalışması yapılması gerekir ki bu da sizi bu enerjinizi, yani Aşıklar Kartı'nın size sunduğu enerjiyi onunla yayacağınız ışıltıyı daha fazla açığa çıkaracaktır. Akrep burçları bakalım enerji kartımız ne dedi? Sabır dedi. Bu alanda sabır göstermesi gereken, yani aşk, ilişkiler ve evlilik konularında sabır enerjisi çalıştırması gerekenler var. Sabırsız enerjide olan akrep burçları olabilir. Onların bir müddet daha sabretmesi gerekiyor. Belki o uyumu yakalamaları için. Ama bir de uyarı var. Sabır enerjisi çalıştırarak bir ilişkinin devamlılığını sağlama çabasında olan akrep burçları da olabilir. Uzun süre sabır enerjisi çalıştırmak bizi eylemsizliğe yöneltir. O yüzden hangi konuda sabır enerjisi çalıştırıyorsanız o sabır enerjisinden de özgürleşip eyleme geçmeniz gerekir yükseliş için. Bakalım meleklerimiz size ilişkilerle ilgili ne söyledi? Olaylar hızlı şekilde ilerliyor, gecikmeler sona erdi, her şey bir anda oluyor. Bir teklif bekliyor olabilirsiniz, bir iyileşme bekliyor olabilirsiniz. Hayatınızda bir partner arayışı içinde olup o kişiye rast gelmemiş olabilirsiniz. Ya da evliliğinizin içerisinde düzelmesini umduğunuz, bunu ümit ettiğiniz, bunun için çabaladığınız konular olabilir. Olayların hızlandığını ve gecikmelerin sona erdiğini müjdeledi melek kartlarım. Her şey bir anda oluyor diyor. Ve aşk, ilişkiler ve evlilik alanında ne bekliyorsanız bir anda bu ayın içerisinde umduğunuz, gönlünüzden, kalbinizden geçen gelişmelerin bir anda gerçekleştiğine şahit olabilirsiniz sevgili akrep burçları. Hem gücün, hem özgüvenin, hem sevginin, hem şefkatin size aktığı, hem aşkın, hem coşkunun, hem tutkunun size aktığı bir aylık dönem içerisindesiniz. Bu arada korkular açığa çıkabilir. Bu alanlarla ilgili korkular, aşk, ilişkiler, evlilik alanı ile ilgili korkular açığa çıkabilir. Bakış açılarınızı fark edebilirsiniz. Bu da bir fırsat. Onların temizlenmesi için çalışmalar yapın. Aynı zamanda sezgilerinizin arttığını da görüyoruz sevgili akrep burçları. Kısa kısa anın enerjisinde bakmak istediğim Bu alandaki enerjiler, potansiyeller bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu, bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımımda görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.